Dairemiz İstasyon Mahallesi'nde üç artı bir ikinci kat. Hem ofis hem daire olarak kullanmak için oldukça uygun bir mesken. Dairemizin girişi bu şekilde. Girişimizde hemen vestiyer uygulamamız var. Ahşap bu şekilde güzel bir vestiyerimiz var. Çelik kapımız mevcut. Hemen girişin sağ tarafında salon, karşısında e, mutfağımız mevcut. Bu şekilde bir mutfağımız var. Yerlerimiz seramik. Dairemiz yeni boyanmıştır. Burada arada bir servis penceresi var. Şurası açılıp e, yan, yan tarafta birleştirilebiliyor. Mutfak dolaplarımız gayet sağlıklı durumda. Yani kullanılamayacak seviyede değil. Kapılarımız yeni boyandı. Salonumuzda bir tane balkonumuz var. Bu şekilde. Burası İşkur'un olduğu ara. Polis merkezinin olduğu yer. Burası istasyon pazarı. Burada tramvay, otobüs, minibüs, her yer, her şey oldukça yakın mesafede. Salonumuzun büyüklüğü bu şekilde. İki oda büyüklüğünde salonumuz mevcut. Bu şekilde. Yine burada bir adet çocuk odamız var. Alaturka tuvaletimiz mevcut. Dairemizin brüt kullanım alanı yaklaşık yüz altmış beş yüz yetmiş metrekare falan civarında. Burada yine bir bu şekilde dolap sistemimiz var hazır. Yine bir adet yatak odamız. Çamaşır makinesini koyduğumuz yer burası. Duşakabin alanımız, klozetimiz, banyo dolabımız. Yine bir yatak odamız burası. Buradan balkona çıkışımız var. Arka balkonumuz da komple camla kapatılmıştır. Kombimiz balkonda. Burası arkadan görünüşü. Binamızın mantolaması mevcuttur. Alıcı müşterimize şimdiden hayırlı olsun diyoruz.